Abi sen kızdan niye ayrıldın ya? Yürütemedik be kardeşim. Hadi gülüm, hadi gülüm. Seni Allah.
Ne yazıyor lan orada?
Beni sadece Tanrı yargılar baba. Şuraya da öldürmeyen Allah öldürmüyor yazar mısın abi ya? Biz inşaat işçileri asla kaba biri değiliz. Sadece sesimizi duyuralım.
Baba!
Efendim?
Baba!
Oo! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattırmıyorsun. Tonu o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Ayça.
Burada kar yağsa hava yumuşar aslında diyen adam vardı. Ne Onun amına
Vallahi bilmiyorum, hayırdır? İntikam style.
O arabayı oraya çekmeyin abi.
Ne arabası, söze gireceksin burada ya.
Kahpe! Ne yapıyorsun oğlum? Asıl sen ne yapıyorsun ya? Bir simit kaç lira biliyor musun sen? Saçmalama ya.
Cem çok iyi fala bakar.
Ay yok ya.
Hadi kırma bizi lütfen.
Ya ben o günaha girmeyeyim.
Lütfen.
Yol var.
Teşekkürler.
Oo kız telefonunu yazmış.
Abi hesap bu ya.
Nasıl hesap? 532 ile hesap mı başlar ya? <laughs> Gidiyorum ben ya.
Defol git, sen nasıl bir insansın biliyor musun? Sen yalancının tekisin.
Sen nasıl bir insansın biliyor musun? Söyleyeyim mi nasıl bir insan olduğunu?
Söyle bakalım nasıl bir insanım?
Şu anda yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacaktır.
Söyle söyle. Söylesene. Hadi söyle.
Sensei, intikam için geldiler.
Gelecekleri varsa göre... Bu ne lan?
Mavi sandıktan işte sensei.
Oğlum mavi mi dedim sana, siyah dedim, siktir git, adamlar geliyor. İlahi mi okuyacağım ben adamlara? Ben neler çektim biliyor musun sen? Benim dükkanımı elimden aldılar. Arabamı almaya çalıştılar. Evime haciz geldi. Kimse benim yanımda durmadı o gün. Yengenden de ayrıldım zaten o dönemde.
Niye ayrıldınız yengem?
O da finansal nedenlerden işte.
Ya bırak ya. Muhasebeci bir kadınla yatmışsın. Basmış seni yenge.
Ha tamam, finansal neden işte. Allah Allah.
Sana kaç kere söyledim şu çocuklarla biraz ilgilen diye ya. Ne biçim babasın sen?
Hey yavrum hey, asıl sen ne biçim annesin? Daha çocuğun nerede onu bilmiyorum. Bak ben sabahtan beri takip ediyorum. Çocuk orada oynuyor.
Hani bakayım, göster bakayım bana.
Aha bak.
Geri zekalı, o Rıza abilerin oğlu.
Hadi be. Sarışın değil mi bizim çocuk ya? Aa, ben 3 aydır ona para veriyorum. Hiç renk vermiyor. Piçe.
Nereye?
Dur bari sabah verdiğini alayım geri. Resepsiyon mu? Hocam 402 numaralı odaya acil yardım alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Beyefendi o sizin karınızla kendi probleminiz. Biz karışamayız lütfen.
Lan pencere açılmıyor, pencere. Aşkım yardım çağırdım. Diyorlar orası çok alçak diyorlar. Atlasa da bir şey olmaz diyorlar, sen bilirsin ama. Bu benim problemim değil ki, bu otelin sorunu işte. Ya kız ilk defa böyle bir şey yaptı. Zehir ettiniz ya. Hadi gelin yapın kardeşim. Salak mısınız? Nesiniz? Sen ne diyorsun? Olay büyüdü. Ben Yusuf'u çağırdım. Yusuf gel çözmemiz lazım dedim. Yusuf...
Pardon kardeşim ya, benim mide kapakçığında sorun var da gaz ağzıma geliyor. Doktor sakın tutmayın dedi.
Neyse Yusuf aradı müdür. Müdürle bizzat konuştum. 45 dakika bu malı geri alman lazım dedim. Ben dedim müşterime ne diyeceğim?
Pardon kardeşim ya, ben bağırsaklardan ameliyat oldum da doktor sakın tutmayın dedi.
Müdürle konuşunca müdür aldı malı geri. Ondan sonra
Aa!
ben Yusuf'u aldım, oradan dükkana geçtik.
Ne yapıyorsun ya?
Ha benim bilekte kireçlenme var. Böyle bir şey olursa doktor sakın vurmamazlık yapma dedi.
Başlayacağım yapacağın işe ha.
Ne oldu? Bir tek sen mi gidiyorsun doktora? Yaşamanın kolayını bulmuşsun. Osurayım sıçayım doktor dedi. Ben de böyle hastayım. Kardeşim yani toplu taşımaya biniyoruz. İnsanlık hali terliyoruz. Bence ama deodorant kullanmak önemli. İnsanları rahatsız etmemek lazım ben.
Abi ben deodorant kullanımına kesinlikle karşıyım.
Niye?
Niye? Ozon tabakası deliniyor da ondan.
Ozon tabakasına verdiğim değeri saygıyla karşılıyorum ama ben daha çok insan ciğerleri hakkındaki fikrini merak ediyorum.
Ne ciğeri abi?
Kalk siktir git lan buradan.
Abi ne dedik şimdi ya?
Sabahtan beri tüberküloz oldum be.
Allah Allah sinirli.
Konuşma lan. Ozon deliniyormuş.
Bir şey dedik ya.
Ozonun dili olsa zaten bu sıksın der, merak etme.
Abi ayıp oldu ya.
Ya sıçarım ayıbınıza, sabahtan beri ağzımdan nefes alıyorum ya. Tulum peyniri gibi kokuyor, bir de felsefe yapıyor. Siktir lan. Ne oğlum? Ne istiyorsunuz oğlum siz bu milletten? Niye korkutuyorsunuz oğlum siz bu milleti? He? Bok mu var? Çok yaratıcı amına koyayım. Ağzını burnunu kırarım senin ha. İnsanları izlemekten soğutmayın. Şu hareketlere bak. Kocaman insanlarsınız be. Siktirin gidin, yazıklar olsun be. Böyle çıkın ya. Böyle çık ya. Bunu yapmakta bir şey yok şu ya. Bu ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz?
Aşkım bugün günlerden ne?
Salı.
Hayır yani bugün ne vardı?
Nasıl ne var?
Sen söyleyeceksin ama ne vardı?
Bugün bizim tanışmamızın yıl dönümü işte.
Hayır.
Şaka yaptım zaten. Sevgililer günü.
Ya gerçekten hatırlamıyor musun?
Senin doğum günü işte. Doğum günü biliyor musun?
Şaka şaka, seni korkutmak için yaptım. Bugün bir şey yok.
<laughs> Ya aşkım ya. Vallahi var ya. Bir daha yapmam olur mu?
Lan şimdiki gençlerde tutku nerede? O yüzden mutlu olamıyorlar. Bak yengenle bir aylık sevgiliyiz o zaman, kahvaltı hazırlıyorum. Bu yandan yandan biraz da otla beslenelim dedi. Daha cümlesi bitmeden bitirdim ilişkiyi. Şoka girdi. Paketledim gönderdim. Sabah yaptım aslanlar gibi kavurmalı yumurtamı. Oh dedim be, bekarlığın gözünü seveyim. Ama onsuz olmuyor. İçim kararıyor. Gökyüzü üstüme üstüme geliyor. Delireceğim. Direndim direndim baktım. Dayandım kapısına. Olmuyor dedim lan sensiz. Seviyorum seni. Öbürsü gün yaptık nikah. Biz öyle tutkuluyduk aslanım. Nasıl mutlular, ailecek geziyorlar. Sefa geldi bir gün enişte dedi be şu senin kavurmalı yumurtadan yapsana. Bir yaptım parmaklarını yediler. Nasıl mutlular. Benim gene içim kararıyor. Kavurmadanmış. Ben de sevtapsız yapamıyorum sanıyordum. O kavurma yüzünden 2 tane çocuk yaptım. Hakkımı helal etmiyorum. Yuvamı da yıkamadım sonra. Allah belasını versin. 5 lira ucuz diye 1 kilo aldım. 8 ay bitmedi. Hayatımın en önemli kararlarını vereceğim dönemde Ali Sezai gibi yaşamışım. Aradım kasabı. Allah'ım varsa söylersin dedim. Buna pangolin eti mi koydunuz? Abi yok diyor. Bildiğin dana diyor. Sevtap'ın ailesi kredi kartı dolandırıcısı çıktı. Eve her gün polis basıyor. İhbar edemiyorum çocuklarım için. Sabrediyorum. Allah. Kasap dün aradı. Abi dedi bu hafta dedi mutlu olur gibi olursan söyle dedi. Sana dedi çok güzel kavurmayla turşu göndereceğim dedi. Gönder dedim. Ne yapayım, devam ediyorum artık. Hayatın renklerini keşfetmek istemiyorum. O zaman daha çok canım acıyor.
Tarlabaşı.
Lan oğlum biz buralarda büyüdük lan, tarlabaşı marlabaşı.
Ama abi dikkat et, burada adamın götünden şırıngayla kan alıyorlar.
Lan ne korkuyorsunuz ya, ne korkuyorsunuz ya, hiç sokak görmedik. Kimin abi?
Abi sana bağlamışlar.
Ne götüme mi gidiyor?
<laughs> Evet abi.
Götüme mi gidiyor?
Evet abi.
Senin çocuk kaç yaşındaydı?
3 yaşında ama bir dilli bir akıllı bıdık, bir şeyler söyle böyle şaşırıp kalıyorsun ya.
Evet ya, benim çocuk da aynı senin çocuk gibi ya.
Abi yeni nesil ya, yeni nesil.
Sen ne diyorsun ya? Bana dedi ki baba tavukların dedi kanatları dedi var ama neden uçamıyorlar dedi.
Bak işte ya abi, bunlar şeytan, bu yeni nesil nasıl bir şey ya?
Evet.
Seninki kaç yaşında?
17 yaşında.
Kral seninki çok zekiymiş ya. Siz yardım etmeden yürüyebiliyor musunuz?
Yürümek ne demek, koşuyor biliyor.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Helal, helal. Yengem Murat'a hamile, ilk çocuk, ilk heyecan, para yok. Atladım gittim gurbete, dönercide işe girdim. Çalışmaya bak, aldım parayı yengene, aldım parayı yengene. Telefonu diyor özledik seni dön bilmem ne. Geçti 4 yıl. Adam da beni çok sevdi, tutturdu, diyor ki ben yaşlıyım, yarın bir gün öleceğim. Buna sen bakacaksın diyor. Dedim ki abi etme, ben memlekete gideceğim. Bana güvenme falan. Bir ay var dönmeme. Tak adam öldü, karısı geldi diyor ki abin sana emanet etti sen bak. Yahu yenge ben 4 senedir karımı görmüyorum. Bir de ikinciye hamile o dönemde. Ben kadına bunu da diyemiyorum.
Ne oldu abi, niye sustun?
Dur dur. Ağzınıza sıçtım şimdi sizi. Uzun zaman oldu ha.
İnanır mısın, 13 yıl olmuş ya.
13 yıl olmuş mu be?
Zaman geçmiş.
Vay arkadaş, hayat acımasız ya. Niye ayrılmıştık ki biz?
<laughs> Ya hiç hatırlamıyorum ya, gençlik.
Cahillik hakikaten ya. Kim bilir ne sudan sebepler. Ama yıllar sana bayağı yaramış, torpil geçmiş.
Ya teşekkür ederim. Ama sana hiç yaramamış. Senin bu saçların beyazlamış, bir dökülmüş, bir yanların açılmış.
<laughs> Benim hep açıktı ki yanlar zaten.
Hayır canım, senin alnın bu kadar geniş miydi?
Gerçi o torpil de patlamış, senin de kaz ayakların çıkmış bayağı da.
Senin de kamburun çıkmış bayağı da. Sen bir fizyoterapiste görüş bence.
Geldi arkanda da 20 dakikadır senin kilondan beni görememiştir.
Ya salak salak şakalar yapıyorsun.
Ya terbiyesizleşen sensin. Ya bırak ya.
Yıllardır hiç değişmemişsin ya.
Sen, kim ben mi demişsin? Sen asıl her zamanki gibi çirkin.
İnsan biraz gelişir, düzeltir kendini.
Ben kusura bakma seninle tartışmıyorum. Kusura bak.
Kalkıp gider misin?
Gidiyorum zaten, çok hastaydım.
Ama kenardan git bak, manzaram bozuluyor.
He. Sen o şaşı gözlerle manzara... Sakın. Bak sakın atma onu. Bak oğlum. Yahu tartışmıyoruz, gayet sakinim ben. Oğlum biz annenle hani evde oksijen çekiyoruz ya, ciğerlerimize karbondioksit veriyoruz ya. Belki dikkatinden kaçmıştır diye soruyorum oğlum. Acaba sen bizim verdiğimiz o karbondioksitleri çekiyor olabilir misin yanlışlıkla? Aferin oğluma. Peki oğlum, Osmanlı-Rus Savaşı ile Kenan Doğulu'nun ilk albümü sence aynı yılda yapılmış olabilir mi? Ha, o zaman oğlum öğretmenin sana 93 Harbi hangi yıldaydı dediğinde niye 1993 diyorsun, kemiğini s**tim? He? Miladi takvimi öğrenemedin mi sen? Rezil ettin beni. Veli toplantısında rezil ettin.
Bağırma çocuğa.
Ya konuşma, rezil oldum. Babasıyım diyemedim, dayısı çıktı ağzımdan. İnsan mantığını kullanır, mantığını. 93'te ben annenle evlendim zaten. Sor bakalım, cepheden mi geliyordum ben her akşam? Anlatsana buna. Salak gerizekalı. Bekliyorum kardeşim.
İlgilen şu çocukla ya.
Ya arkadaşlarımı ikna ediyorum. Oğlum Allah'ın varsa dur bak. Kerem, biz de şimdi Aysun'la... Evet. Aa, çocuk yapmaya karar vermişler. Kardeşim ben de onun için seni... Bak sana şunu söyleyeyim Kerem. Akşam o tüm günün yorgunluğuyla eve geliyorsun ya, onu bir görüyorsun, stresin mitresin kalmıyor. İnan bana. Hadi hayırlı olsun. Hadi öpüyorum, konuşuruz. He? Var mı öyle dertsiz tasasız mutlu olmak? Öyle bedava değil mutluluk. Bitireceğim, hepinizi bitireceğim. Osman, bir yeğen sevdirmedin bize be. He? Müsait mi değilsin? Tamam arayacağım, konuşacağız ha. Bak kertme yapacağız seninkiyle. Büyüyor bizimki, çabuk hadi. Bu da sanki bir bok yapıyor, sürekli meşgul arkadaş.
Aşkım. Duvara sıçtı yine. Aşkım koş.
Allah kurtarsın kardeş.
Sağ ol kardeş. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yatıyor musunuz?
Evet.
Hangi koğuşta?
Bu koğuştayım ben.
Aa, artık kadınlarla erkekler aynı koğuşta kalabiliyor muymuş?
Tabii bilmiyor muydunuz?
Hiç bilmiyordum hanımefendi. Hangi yatak?
Hemen şurada duvar kenarındayım ben.
Aa, gelirim ben o zaman isterseniz sohbete. Burada vakit geçmez.
Evet, bana bu yeşil mendilin sahibini anlatırsınız.
Ya bunun sahibi var. Sümük mendilidir. Siz neyden yattınız? Ben Gats. Hı?